Merhaba. İsminde C, Ç, L, U, Ü harfleri olanların on sekiz yirmi dört Kasım haftasında neler yaşayabileceğine dair benden duyması gerekenlerin ne olduğunu aktarmaya niyet ettim. Bakalım bunlarla ilgili kartlar neler söylüyor. Duymanız gerekenler, bilmeniz gerekenler ne? Kartın size uyarısı ne? Ve bir de sonucumuzu alalım. Kılıç Kralı ve Kılıç Kraliçesi. Şöyle göstermek istiyorum. Birbirlerine sırt dönmüş gibiler. Ee, duygusal anlamda düşüncelerinizle ilgili, daha doğrusu duygusal demeyeyim de düşüncelerinizi hayata geçirmeyle ilgili, başkasına otorite sağlamayla ilgili, ben diyebilmeyle ilgili bugüne kadar sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Kendi kimliğinizi ortaya koyma konusunda e, fark edemediğiniz şeyler yaşamış olabilirsiniz. Müdahale edemediğiniz durumlar içerisinde bulunmuş olabilirsiniz ama bu hafta bunları aşacaksınız. Bu hafta güç sizinle olacak. Özellikle kimliğinizi ortaya koyma konusunda, e, yeni bir hüküm verme konusunda diyebilirim. Karşı tarafa fikrinizi beyan etme konusunda artık bu hafta e, net olacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Duymanız gerekenlerle ilgili, parayla ilgili, özellikle maddi konularla alakalı daha doğrusu bir e, korku yaşıyor olabilirsiniz. Kendi hani kaybetme korkusu, ya evimi kaybetmeyeyim, işimi kaybetmeyeyim. İşte dünyevi olan, e, fiziksel alemde olan, fiziksel bedenimizle alakalı olmuş olan her türlü kazançlarınızı kaybetmeyle ilgili bir korku yaşıyor olabilirsiniz. Vermiş olduğunuz emeklerin, çabaların karşılığında e, çok böyle e, verimli olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Henüz kazanamadım diyor olabilirsiniz. Bir değnek kraliçemiz var. Tılsım dörtlüsüyle birlikte gelen. Şöyle söyleyebilirim size. Bu hafta özellikle kendi kimliğinizi ortaya koyma konusunda cesaretinizi ve atılımınızı gösterecek olduğunuz bir hafta olmasından dolayı Maddi anlamdaki o emeklerinizin karşılığını da alacak olduğunuz bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Ancak e, bu kaybetme korkusuyla alakalı e, kartlar bir uyarı veriyor. Orada biraz çalışma yapmanız gerekiyor açıkçası. Peki kartların size uyarısı ne? Hmm, süper kule kartı ters geldi. Ee, şöyle göstereyim. Yıkılan kule kartı. Hayatınızda böyle bir deprem etkisi olmuş bir şey yaşamış olabilirsiniz bu haftaya gelinceye kadar. Ee, bu hafta itibariyle de o yaşamış olduğunuz e, olayın etkilerini görmeye başlayacaksınız. Bunlar tekrardan gündeminize gelebilir. Tekrardan hayatınızda bir değişim, dönüşüm, hani e, yaşamıştım e, ve bu tekrarlayacak mı gibi bir korku sürecine girmiş olabilirsiniz. Bu hafta böyle bir enerji alabilirsiniz. Daha önce yaşamış olduğunuz şeyi düşünün. O dönemde yapmak isteyip de yap, hani şimdiki aklım olsa o zaman şöyle davranırdım dediğiniz şeyler neler mesela, onları bir gözden geçirebilirsiniz. Çünkü e, ters gelmiş olmasından dolayı söylüyorum. Bir zaman sonra tekrardan bu konular gündeminize gelip hayatınızda o an tam olarak yıkılmayan şey neyse şimdi onu yapacak olduğunuz yeni bir süreç başlıyor sizin için. Örnek veriyorum. Bütünlük sağlaması adına da şuradan örnek vereceğim. Kendi kimliğinizi ortaya koyma konusunda hayat size hep sınavlar çıkarmıştır ama bir türlü o e, zinciri kıramamışsınızdır. Yani benim fikrim bu. Burada bu olayda böyle davranmamız gerekiyor. E, bence bunu böyle davranalım diye e, halinizi, tavrınızı ortaya koyamadığınız zaman e, hayat size o onu ortaya koymanızla ilgili hep e, seçenekler açtığında fark edememiş olabilirsiniz, görmemiş olabilirsiniz. Hay Allah ya, yine söyleyemedim bak. Keşke şimdi şöyle bir şey olsa da ben ben bunu istiyorum arkadaşlar diyebileyim dediğiniz süreç geliyor. Ondan dolayı diyorum. Daha öncesinde ne yaptınız da tam etkili olamadı. Onları bir gözden geçirin. Çünkü bu hafta itibariyle tekrardan böyle bir e, kendi kimliğinizi ortaya koymayla ilgili veya hayatınızdaki o yıkım anında yaşayacak olduğunuz şeylerle ilgili tekrardan bir süreç gündeme gelecektir. Peki nasıl davranırsınız? Kartların size vermek istediğim mesaj bu. Parasal anlamda Tılsım Kraliçesi çıkmış durumda ve değnek üçlüsü. Yani ticari hayatınıza böyle bir uzaktan bakıyorsunuz ama karşılığını alacaksınız. Hiçbir emek, hiçbir çaba karşılıksız kalmaz. Buna inanın, ilahi adalete de güvenin. Emekleriniz, yani ne kadar çabaladım ama bir türlü işte istediğim zammı alamadım, primi alamadım. İşte satışlarım yapmaya çalışıyorum ama satışlarım bir türlü tam olmuyor. Mesela böyle şeyler düşünüyorduysanız eğer bu hafta onlarla ilgili bir kırılım yaşayacak olduğunuz bir hafta. Acaba bu hafta sonuç kartı sizin için ne söylüyor? Değnek ası gelmiş. Yani şans sizden yana, atılım kartıdır bu. Değnekler e, harekete geçme dürtüsünün ilk başlangıcı, ilk kıvılcımıdır. Zihninizde beliren ilk ışıktır. Ve e, değnek ası ilahi el tarafından korunduğunuzu söyleyen bir karttır. E, bu nedenle hani o atılım cesaretini gösterin, o parayı kaybetme korkusunu biraz yenin. E, bu hafta kartlar size bunlarla ilgili söylemek istediği şeyler sanırım. E, dilimden çıkan kelimeler böyle. Hiçbir zaman paranın esiri olmayın ama tabii ki de e, parasız olmuyor. Fiziksel bir dünyada yaşıyoruz. E, ruhsal alemimizle fiziksel alemimizi beraber götürmemiz gerekiyor. Bundan dolayı da naçizane söyleyebileceğim şey şu: tasarruflarınızı yatırıma çevirmeye güvenin. Yani tamamen hepsini e, kazandığınız e, parayı e, kendinize saklamak, cimri olmak, e, yani tabiri caizse cimri doğru bir kelime bilemiyorum şu anda ama kendinize saklamak kısmında hani biraz daha verici olursanız, e, şimdi verdikçe gelir. Para öyle bir şeydir. E, kaybetme korkusu yaşadığınız zaman daha çok kaybedersiniz. Rahat olun, cesur olun. Hayat cesurları seviyor. Korkarak yaşamayı sevmiyor. Öyle bir düzlemde yaşıyoruz şu anda. Sevgilerimi gönderiyorum. Keyifli bir hafta olsun sizler için.